Değerli kardeşler, bugün sizinle yine dedikodu hakkında konuşmak istiyorum. Dedikodu e, hatırlarsanız iki hafta önce bir giriş yaptım. Ondan sonra tekrar devam etmek istiyorum. Çünkü önemli bir konu. Gerçekten e, dedikodu neden önemli? Çünkü masum bir şey gibi. Bir de kutsal kitap onu neye benzetiyor biliyor musunuz? Ballı lokmaya benzetiyor. Diyor ki dedikodu ballı lokma gibidir. Yani damağa tatlı gelir. Bu yüzden yani tatlı bir şey olduğundan dolayı e, ben dedikodu yapmıyorum diyemeyiz. Çünkü dedikodu sinsi bir şey. Gerçekten de masumane görünüyor. Ama gerçekten de e, dedikodu yapılan kişi için inanılmaz sarsıcı oluyor. Kötü oluyor, kötü etkileri oluyor. Şimdi o hayatımıza sinsice giriyor, masummuş gibi hiç fark edilmeden birden sohbet esnasında ortaya çıkıveriyor. Kendini belli etmeyen bir günah türü ama çok da zararlı. Çok zararlı. Hani masumane küçük bir şey gibi e, böyle e, yağda süzülen sinek gibi süzersin, yağı içmeye devam edersin gibi ama bulandırıyor değil mi? Ne kadar da olsa o bulandırıyor. Küçücük sinek de olsa. Dedikodu da böyle. Hayatımıza girdiğinde fark etmediğimiz zaman, fark ettiğimizde bulandırmaya başlıyor ortalığı. Bu kadar sinsi ve zararı büyük olan bir günah. O yüzden bunun hakkında e, konuşmak istedim, devam etmek istedim bu konuya. O kimi zaman normal bir sohbet, masum bir sohbet içerisinde kendini belli etmeden ortaya çıkar. Ne kadar masumane, küçük bir şey gibi, zararsız bir şey gibi görünse de sonucu çok büyük zararlara sebep olabilir gerçekten de. Biz e, e, bugün buna bu konuya de, değineceğiz, devam edeceğiz. Kutsal kitap dilin gücü hakkında bizi çok uyarıyor, değil mi? Dil hakkında, dilin gücü ve önemi hakkında, kullanımının önemi hakkında, etkiler hakkında çok önemli uyarılarda bulunuyor bizim için. Ve bizi onu dikkatli kullanmak için defalarca e, uyarılarda bulunuyor. Defalarca kendimize dikkat etmemiz gerektiğini bize söylüyor. Dikkatli olmaya çağırıyor. Bugün biz dedikodunun yıkıcı etkilerini konuşmaya devam edeceğiz. Ve dedikodunun ve dedikoducu dilin özelliklerine bakacağız bugün ki biz dedikoduyu bilip hayatımızda buna karşı bilinç kazanalım. Bizler imanlıyız, Tanrı'nın çocuklarıyız. O yüzden normal insanlar gibi, dünyasal insanlar gibi yaşayamayız. Biz her konuda bilinçli olmamız lazım ki bilinçli bir iman yaşantısı yaşamamız gerekiyor. Biz gelişi güzel bir hayat yaşamaya çağrılmadık. Bilinçli bir iman, yani Tanrı'nın çocuğu olarak yaşamaya çağrıldık. O yüzden bu konularda, her konularda bilinçli olmalı ve dikkatli bir şekilde yaşamaya, dikkatli bir şekilde konuşmaya özen göstermemiz gerekiyor.
Şimdi de, değerli kardeşler, dedikoducu dilin özelliklerine biz bakacağız. Dedikodu yapan kişi aslında farkında olarak ve olmayarak çevresine büyük zarar verir. Tamam mı? Genelde farkında olmuyor. Yani bir alışkanlık olduğu için kutsal kitapta söylüyor ya, ballı lokma gibidir, damağa tatlı gelir. E, bundan dolayı hangimiz lokmayı sevmeyiz ki? Gerçi ben tatlıyı çok sevmiyorum ama arada sırada yine de yiyorum. Dedikodu da böyledir. Yapmaya, ben hiç yapmıyorum diyen kişinin bile hiç fark etmeden yaptığını görebilirsiniz. Rastlayabilirsiniz. Dedikodu böyle bir şey. Dedim ya, sinsi bir günah. Fark etmesi çok zor. Masumane bir sohbeti anında böyle çıkıveriyor ortaya. Bundan dolayı biz bu dilin özelliklerine bakacağız ve ondan korunmaya çalışacağız. Bilinçli bir şekilde ondan uzak durmaya çalışacağız. Şimdi kutsal kitap bu dilin bazı özelliklerini bize açıklıyor. Dedikoducu dil her şeyden önce hileli ve yıkıcıdır. Hileli bir dildir ve yıkar, yıkım getirir. Bakın Mezmurlar elli iki dörtte şöyle diyor. Seni hileli dil seni, her yıkıcı sözü seversin. Hileli dil, aldatıcı dil, her yıkıcı sözü seversin diyor. Dedikodu masum gibi görünse de, önemsiz bir şeymiş gibi görünse de aslında içinde yıkıcı bir güç taşıyor. Gerçekten yıkıcı bir güç taşıyor içerisinde. İnsanların güvenini sarsar. Yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamalara neden olur, sebep olur. Ve toplum içerisinde, topluluk içerisinde, aile içerisinde ve büyük bir toplum içerisinde yani e, huzursuzluklara, tartışmalara, bölünmelere, ayrılıklara neden olur. Çok zararsız gibi görünüyor ama etkisi hiç de azımsanacak kadar küçümsenemez yani. Ruhu yaralar dedikoducu dil. Diyor ki Özdeyişler on beş dörtte okşayıcı dil yaşam verir. Tam tersine değil mi? Okşayıcı dil, tatlı dil yaşam verir. Çarpık dilse ruhu yaralar. Çarpık dil. Yani dedikoducu dilin özelliklerinden biri çarpık. Ne dediği belli olmuyor. İlla ki iğneleyici bir dil, kelimeler kullanıyor. İğneler yani çarpık bir şekilde. Ee, karşıdaki kişinin ruhunu yaralar. Dedikodu hedef aldığı kişiyi manevi ve duygusal olarak yıpratır. Ruhsal olarak kişiyi yıpratır. Duygusal olarak o kişiyi yaralar. Bir insanın itibarı ve onuru dikkatsizce sarf edilen bu dedikoducu, hileli, aldatıcı sözlerden dolayı o kişinin onuru, itibarı zedelenebilir. Ki öyledir zaten. Şey, dedikodunun amacı budur. Yıkım getirmek.
Yıkıcı. Onun hedefi bu, yıkmak. İnşa etmek değil, yıkmaktır. Bu yüzden kişinin dedikoduyla e, sarf edilen kelimeler sayesinde onuru, itibarı zedelenip gidiyor. Yıkım getiriyor. Kişi, e, kişi toplum arasında artık itibarsızlaşıyor. İşte dedikodu gerçekten bu kadar etkili bir güce sahip, yıkıcı bir güce sahip. Sonra dedikoducu dil ölüme götürebilir. Bakın dilin gücü hakkında bize ne diyor Özdeyişler on sekiz yirmi bir. Bu zaten e, konumuzun ana metni, ana ayeti. Dil ölüme de götürebilir, yaşama da. Konuşmayı seven dilin meyvesine katlanmak zorundadır. Dil ölüme de götürebilir, yaşama da. Konuşmayı seven dilin meyvesine katlanmak zorundadır. Şimdi İsa Mesih'in dili hangisi oluyor? Yaşama götüren dil değil mi? Şeytanın dili hangisi oluyor? Ölüme götüren dil. O ölüme götüren dili kullanır. Ve dedikodu yapan kişi de şeytanın dilini kullanmış oluyor. Şeytandan iyi bir şey çıkması mümkün mü? İyi gibi görünse bile o insanları aldatıp kandırıp yıkıma götürür. Yıkıma sürükler. Bundan dolayı yapar. İyiymiş gibi süsler. Ama değildir aslında. Sözlerimiz insanlar üzerinde değerli kardeşler olumlu ve olumsuz etkilere sahiptir. Sözleri gördük, ölüm verebilir ya da yaşam verebilir. Eski zamanları hatırlatmak istiyorum size. Kralın ağzından çıkan bir tek sözle ya yaşayabilirdin ya da ölebilirdin. Değil mi? Ağzından çıkan bir söz yaşamını veya ölümünü belirliyordu. İşte dedikodu da böyle. Ya yaşama götüren Rab İsa'nın dilini kullanacağız ya da ölüme götüren iblisin dilini kullanacağız. Biz Rab İsa Mesih'in dilini kullanmaya çağrıldık. Onun gibi konuşmaya çağrıldık. Onun gibi yaşam sözlerini etrafımıza duyurmaya çağrıldık. Bu yüzden dedikoduya karşı, yani yıkıcı sözler kullanmaya karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dedikodu yapmak bazen bir kişinin hayatını mahvedebilecek kadar ileriye gider. Bundan dolayı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi o dilin özelliklerinden bir diğeri, diğeri de iftiracı dildir. İftira atar. İftiracı bir dili kullanır. Özdeyişler yirmi beş yirmi üçte şöyle diyor. Kuzeyden esen rüzgar nasıl yağmur getirirse iftiracı dil de öfkeli bakışlara yol açar.
İftiracı dilin bulacağı karşılık nedir? Birine iftira attığınız zaman ya da birisi size iftira attığı zaman ona çok iyi, bana çok iyi iftira atıyorsun diye gülümser misiniz? Değil, değil mi? Kızarsınız. Bana nasıl iftira atabilirsin? Değil mi? Dedikoducunun dili, dil özelliklerini, kullandığı dil özelliklerinden biri de budur. İftira atar. Yaralar. Geçen e, hatırlıyor musunuz bazı giriş yaptığımda neydi? Eksik bilgi veriyor. Değil mi? Genelde kötü niyet içeriyor dedikodu. Ve özel bilgileri ifşa ediyor. Değil mi? Ortaya çıkarıyor. Sırları ortaya çıkarıyor. O yüzden dikkat etmek gerektiğini geçen e, verdiğim vaazda da dedikodu girişinde de yaptım, söylemiştim. Burada da aynı şekilde. Dedikodu insanlar arasında çatışmalara ve ayrılıklara, küslüklere ve düşmanlıklara yol açar dedikodu. Haksız yere suçlanan biri mutlu olmaz, öfkelenir, sevinmez, üzülür. Ve bu durum daha büyük kavgalara sebep olabilir. Daha büyük sorunlara sebep olabilir. Ne özellikler gördük değerli kardeşler? Dedikoducunun dili hileli ve yıkıcıdır. Ruhu yaralar, yaralayıcı ve iğneleyici konuşur. Ölüme götürür. Yani sıkıntıya, sorunlara, ayrılıklara, bölünmelere götürür. Ee, öfke yaratır ve büyük kavgalara sebep olabilir. Büyük sorunlara sebep olabilir. Şimdi değerli kardeşler, dedikodunun yıkı, getirdiği, getireceği yıkım hiç de öyle küçük bir şey değil. Gerçekten çok büyük bir şey. Çok büyük etkilere sahip. Dedikodu bireysel ve toplumsal olarak büyük felaketlere yol açabilir. Bu kilisemiz içerisinde bir dedikodu yayılsa, e, düşünün bu kiliseyi sallar gerçekten. Paulus bir keresinde ne dedi Korint Kilisesi'ne? E, kiminiz Apollos yanlısıyım, kiminiz Paulus yanlısıyım diyormuş. Kiminiz de ben Mesih yanlısıyım diyormuş diyor. Mesih bölündü mü diye azarlıyor onları, değil mi? Yani bu neydi? Dedikodunun ortaya çıkardığı bölünmeydi bu. Yanlısıyım, yanlısıyım. Şimdi bir tarafı tuttuğunuz zaman karşı tarafı rakip olarak görürseniz ne yaparsınız? Bizimki daha iyi, o hiç iyi değil ha, o kötü. Dedikodu yaparsınız değil mi? Genelde böyledir. Birini savunurken diğerini aşağılarsınız. Dedikodu böyle yapar. Bu vardı. Burada herhangi bir kardeşin tarafı tutulup diğer taraflar e, onun tarafını tuttuğu zaman bir taraf bir bölümü anında bu kilise yıkılır.
Şeytanın istediği de budur zaten. O yüzden dedikodu yapmamaya, kardeşler hakkında kötüleyici konuşmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Özen göstermemiz gerekiyor. Gerçekten büyük felakete yol açabilir. Dedikodu ilişkileri bozar, güvensizlik yaratır. Bakın Özdeyişler on bir on üç ne diyor? Dedikoducu sır saklayamaz. Oysa güvenilir insan sırdaş olur. Dedikoducu ne yapmazmış? Sır saklayamazmış. O yüzden dedikodu en sağlam dostlukları bile bozabilir. <clears throat> Dostlukları bozar, arkadaşlıkları bozar, karı koca arasını bozar, e, aile arasını bozar, toplum arasını bozar. Güvensizlik yaratır, güvensizlik ortamı oluşturur. İnsanlar arkalarından konuşulduğunu hissettiklerinde, duyduklarında içlerine kapanır. Toplumdan artık kendini soyutlamaya başlar. Benim bile çoğu zaman e, kendimi geri çektiğimin sebebi olmuştur bu. Toplumlardan, insanlardan kendi çektiğimin sebebi bu olmuştur çoğu zaman. Bu yüzden bunu çok iyi anlayabiliyorum. Bir kişi gerçekten içine kapanık ve toplumlardan uzak duruyorsa genelde o kişi hakkında pek iyi şeyler söylenmemiştir. Dedikoduya, iftiralara maruz kalmış olabilir. O yüzden güven duygusunu kaybedebilir dedikodu yapılan kişi. Dedikodu toplumsal kargaşaya sebep olabilir. Büyük kargaşalara yol açabilir. Dedikodunun boyutuna bağlı olarak. Özdeyişler on altı yirmi sekiz diyor ki, huysuz kişi çekişmeyi körükler, dedikoducu can dostlara ayırır. Huysuz kişi çekişmeyi, tartışmayı körükler, odun atar, daha tartışmayı ısındırır. E, dedikoducu can dostlara ayırır diyor. Can dostlara ayırır. Yani bu kadar yakın kişileri bile ayırır diyor. Dedikodu işte bu kadar güçlü bir etkiye sahip. Ve biz ondan korunmamız gerekiyor. Toplum içinde dedikodunun yayılması insanlar arasında e, çekişme, kıskançlık, düşmanlık yaratır. Bunları ortaya çıkarır. Dedikodu ayrılık ve çatışma yaratma potansiyeline sahip en güçlü günahtır. Ayrılık ve bölünme yaratır. Toplumsal çatışma hepsini yaratır. Yani o gerçekten de can dostları ayırma konusu üzerinde durmak istiyorum. Yani, e, dedikodu aileleri bile yıkıyor, karı kocaları bile yıkıyor ya. Bu kadar bu kadar güçlü yani gerçekten de. Ee, Zamanında benim hayranı olduğum bir şarkıcı var. iki üç hafta önce vefat etti kendisi. Ferdi Tayfur. Onun bir şarkısı var dedikodu üzerine. Çok önemli sözler söylüyor. Biliyor musunuz o şarkıyı bilmiyorum. Ee, diyor ki, anlattılar durdular, yalan yanlış uydurdular. Ne suçumuz vardı ki ikimizi ayırdılar. Bir oradan bir buradan getirdiler götürdüler. Seni bana beni sana sonunda bak düşman ettiler. Değil mi? Ne kadar e, doğru yorumlamış bunu. Dedikoduyu ne kadar da güzel sözlerle ifade etmiş Ferdi Tayfur, değil mi? Ne diyor? Anlattılar durdular. Yani dedikodu yapıp durdular. Yani seni bana, beni sana sonunda düşman ettiler diyor. Ve ne söylüyor ondan sonra? Bir oradan getirdiler, bir buradan getirdiler. Sana bana farklı dedikodu yaptılar. Sonunda ne oldu? Bak ikimizi düşman ettiler. Dedikoducu budur değerli kardeşler. Can dostları ayırır. Dedikodu bu kadar kötü bir şeydir. Bu kadar güçlü etkiye sahiptir. Dedikodu yapmak sürekli bir e, gerilmiş ortamı germeye devam eder. Yani dedikodunun yapıldığı ortam gergindir genelde. E, ve bu yapılmaya devam ettikçe o gergin ortamın gerginliği hiçbir zaman bitmez. Hiçbir zaman yumuşamaz o ortam. Bakın Özdeyişler yirmi altı yirmide ne diyor? <clears throat> Odun bitince ateş söner, dedikoducu yok olunca kavga diner. Ateşi körükleyen nedir? Odundur değil mi? Odun atarsın, ateş yanmaya devam eder. O gergin ortamı körükleyen nedir? Dedikodunun devam etmesi. Dedikoducu, dedikoducu gidince ortam sakinleşir. Birbirini anlayamayan insanlar bir araya geldiğinde birbirini anlamaya başlar. Ama dedikoducu buna izin vermez. Dedikoducu değil buna izin vermez. Anlaşmaya izin vermez. Sonunda yıkım getirir. Ayrılık getirir. Bölünmeler getirir. Yani dedikodu ateş gibi sürekli beslenirse büyüyecek. Büyüyecek, büyüyecek, sonunda bütün ormanı yakacak. Hepimizi yakacak sonunda. Eğer insanlar dedikoduyu e, yaymaktan vazgeçerse o zaman bu gergin ortam bitecek. Kavgalar bitecek, ayrılıklar bitecek. Bizim bunun önüne geçmemiz lazım. Dedikodunun önüne geçmemiz lazım. Şimdi değerli kardeşler, Bir Hristiyan olarak, bir imanlı olarak, Mesih imanlısı olarak bizim dedik, dedikoduya karşı bilinçli bir tavır sergilememiz gerekiyor. Bilinçlenmemiz gerekiyor, bilinçli bir şekilde ona karşı durmamız gerekiyor. Dedikoduya kapılmamak için bilinçli ve dikkatli bir tutum sergilememiz gerekiyor. Davranışlarımızı, sözlerimizi ona göre dikkatli kullanmamız gerekiyor. Şimdi sözlerimize dikkat etmemiz lazım. Nasıl kullanacağız sözlerimizi? Özdeyişler yirmi beş on beş diyor ki, tatlı dil en güçlü direnci kırar. Biz de ne diyoruz? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Değil mi? Güzel bir atasözü. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yani ne, de, ne demektir? Aslında özdeyişler bunu açıklıyor. Tatlı dil en güçlü direnci, en baskın direnci bile kırabilir. Bu yüzden kullanacağımız dil tatlı olması gerekiyor. Güzel konuşmayı ve sözlerimizi sevgiyle birlikte aktarmayı öğrenmemiz gerekiyor. Güzel konuşmacı olmamız gerekiyor. Güzel sözleri sevgiyle aktarmayı öğrenmemiz gerekiyor. Hepimiz bu konuda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Eksiğimiz olduğunda birbirimizi bu konuda teşvik etmemiz gerekiyor. Geçenlerde ben eşimle bu konuda bir olay yaşadım. Ee, o fazla ağrı çekiyor ama aynı zamanda kursa gitmek istiyor. O gün de iyi hissediyormuş kendini. Ben e, şunu söylemek istedim ya, e, o kadar yola gideceksin ama bu bak seni zorlayabilir. E, yani emin misin? Ama bunu bu şekilde söylemedim. Ne dedim? Ya şimdi oraya gideceksin. Bak yine ağrıların olacak. Gelip bana şikayet edeceksin. Tamam mı? Gitti üzüldü bu konuda. Şimdi benim söylemek istediğim niyet neydi? Ağzımdan çıkan söz neydi? Değil mi? Yani o yüzden evet ben onun iyiliğini düşünüyordum ama ağzından öyle çıkmadı ifade. Yanlış çıktı. Tabii sonra özür dilerim kendisine. O da beni affetti. Ee, nasıl e, söyledi? Geldi bana söyledi. Benim iyiliğimi düşünüyorsan böyle söyleseydin. Ama sen öyle söylemedin. Sanki iğneliyorsun gibi, sanki beni aşağılıyorsun gibi söyledin. Ben o zaman hatamı anladıktan sonra gidip doğru şekilde söyledim. Yani asıl söylemek istediğim buydu, buydu diye. Ama yanlış ifade ettim. İfadem yanlıştı. Bu yüzden doğru konuşmayı, sözlerimizi doğru seçmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Dünyasal insanlar gibi yaşayamayız. Dünyasal, dünyasal insanlar gibi konuşamayız. Dedikodu şeytan dilidir. Biz onun gibi yapamayız. Değil mi değerli kardeşler? Biz Rabbin çocuklarıysak İsa'nın dilini kullanmamız gerekiyor.
Dedikodudan kaçınmamız lazım. Ee, bakın çok önemli bir şey. Dedikodudan kaçınacağız. Dedikoducuya karşı da tavır almamız gerekiyor. Dedikodu yapan kişiye de. Özdeyişler yirmi on dokuzda şöyle diyor. Dedikoducu sır saklayamaz. Bu nedenle ağzı gevşek olanla arkadaşlık etme. Dedikoducu sır saklayamaz. Adı üstünde dedikodu, oradan aldığını buraya aktarıyor. Özel bilgileri ifşa ediyor. Sır saklamaz. Bu yüzden diyor o kişiyle arkadaşlık etme. Ağzı gevşek olanla arkadaşlık etme. Dedikoducunun ağzı gevşektir. Sır, sır tutamaz yani. Böyle yok. Aa, ba, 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 ba. Herkese konuşur. Sır saklayan budur. Bitti. Atar anahtarında. O yüzden dedikoducuya karşı biz dikkatli olmamız lazım. Ağzı gevşek, dedikodu yaptığından, dedikoducu olduğuna emin olduğumuz kişilerle sırrımızı paylaşmıyoruz. Hiçbir bilgimizi paylaşmıyoruz. Yaptığı dedikodular da dinlemiyoruz. Rabbin çocuğu böyle yapar. Rabbin çocuğu musunuz? Mesih imanlısı mısınız? O zaman dedikoducuyla aynı ortamda bulunmayın. Dinlemeyin. Tavır almamız lazım ki yapmasın. Yani dedikoduya düşkün insanlarla sıkı fıkı ilişkiler kurmaktan kaçınmamız lazım. Bunlardan uzak durmamız lazım. Konuşmalarımızı olumlu yöne çekmeye çalışmamız lazım. Böyle bir ortam yaratın. Diyelim ki kardeşler arasında böyle bir şey çıktı. Fark ettiniz. Dedikodu olmaya başladı. İncitmeden, kırmadan bu kardeşi doğru olana doğru çekmek gerekiyor. Yani bir dedikodu ortamı oluştuğunda konuşmayı olumlu, yani doğru şekilde e, biçimlendirip o şekilde yönlendirmeye çalışmamız lazım. Aa, öyle mi gerçekten? <gasps> Değil. Kardeşim bir duralım. Burada konuştuğumuz kendi kardeşimiz. Ee, biz onun hakkında böyle yapmamalıyız. Yani şu an kullandığın dil sevgi dili değil. O yüzden biz sevgi dili kullanmamız lazım. Gel bunu farklı bir şekilde e, konuşalım. E, bunu bırakalım. Mümkünse o kişiyle yüz yüze konuşalım. Olacak olan şey bu olması lazım. Dedikoducuya karşı olmamız lazım. Katılmamamız lazım. Dedikodu çıkmışsa aramızda bu konuşmayı olumlu şekilde doğru bir yere çekmemiz lazım. Çekmeye çalışmamız lazım. Yani yanlıştan doğruya çekmemiz lazım. Şimdi değerli kardeşler, son olarak dedikodunun zararlarını fark edip ondan uzak durmak için şöyle yapabiliriz. Kendi sözlerimizi kontrol edelim. Yani bugün biri hakkında konuşmadan önce kendimize şu soruyu sorabiliriz. Bu kişi yanımda olsaydı gene aynı sözleri söyleyebilir miydim?
Bu kardeş, eşim, dostum, akrabam, annem, babam, çocuklarım, arkadaşlarım kim varsa o kişi benim karşımda olsaydı gene bu sözleri söyler miydim? Kendisinin yüzüne karşı söyleyemediğin sözleri ama başkasına aktarıyorsan işte bu dedikodu oluyor. Rabbimiz bizi ne yapmaya çağırdı? Bir kardeşin hata yapmışsa git ona hatasını göster. Ama her şey ikinizin arasında kalsın. Bunun dışında yapılıyorsa genelde bizim hatamız bu oluyor. Biz önce kardeşle konuşmuyoruz, gidip başkalarıyla konuşuyoruz. Sonra dedikodusunu yapıyoruz. Ondan sonra gidip kardeşle <laughs> konuşuyoruz. Belki de hiç konuşmuyoruz, bilmiyorum. Sonra bu kardeş bunu duyduğu zaman ne oluyor? Bu kişi inciniyor, kırılıyor, içine kapanıyor. Bir de o ortamda olmak istemiyor. Bu yüzden sözlerimizi tartalım, düşüncelerimizi tartalım. Bunu düşünelim. Yani e, kontrol edelim sözlerimizi. O kişiye söyler miydim bunları ben? O kişiye, onu, o kişinin yüzüne söyler miydim arkasından söylediklerimi? Tanrı'dan yardım istememiz lazım. Bakın hiçbirimiz mükemmel değiliz. Bu vaazı ben hazırladım verdim ama benim bu konuda zayıf olmadığım anlamına gelmez. Tanrı'nın sözlerinin karşısında hepimiz zayıfız. Hepimiz suçluyuz. Hepimiz günahkarız. Ben de dahil. Birlikte öğreniyoruz. Biz ne yapalım? Tanrı'dan yardım isteyelim. Günlük dualarımızda Tanrı'dan ağzımızı, dilimizi, sözlerimizi kontrol etmemiz için bizi yönlendirsin diye dua edebiliriz. Bu konuda bilinçli olmamız lazım. Ben acaba dedikodu yaptım mı, yapıyor muyum şimdi? Değil mi? Bilinçli olmamız lazım. Barış, yapıcı sevgi dilini geliştirmemiz lazım. Esenlik veren, yapıcı sevgi dilini geliştirmemiz lazım. Gün boyunca çevremizdeki insanlara biz teşvik edici, yapıcı sözler söylemeye çalışmamız lazım. Yani o kişinin sevgi sözlerine ihtiyacı varsa demek ki o durumda zorlanıyor. Bir şeyleri düzgün yapamıyorsa demek ki teşviğe ihtiyacı var yapabilmesi için. Bizim teşvik edici, yapıcı bir dil kullanmamız lazım. Tıpkı Efendimiz İsa Mesih gibi. O hiç kimseyi azarlamadı. Kendisine gelip e, yani hiç olmayacak şekilde e, dileklerde bulunan öğrencilerine bile hiç o azarlayıp öyle karşı çıkmadı. Onun yapıcı diline sahip olmamız gerekiyor. Şimdi değerli kardeşler, dua ederken örnek olarak e, belki şöyle: Rab bize dilimizi kullanmayı öğret.
diye dua edebiliriz. Dedikodunun e, farkına varmamız ve ondan uzak durmamız için bize yardım et diye dua edebiliriz. E, kalbimizi, yüreğimizi, düşüncelerimizi başkalarını yıkmak değil, onları geliştirmek için kullanmamıza yardım et diye dua edebiliriz. Sözlerimizin barış, esenlik e, ve teşvik dolu olması için dua edebiliriz. Bu şekilde dualar edebiliriz. Değerli kardeşlerim, dedikoduya karşı bilinçlenmemiz gerektiğini bugün sizlere hatırlattım. Dedikodu yıkıcı bir güce sahiptir, sinsi bir günahtır, masumane görünür ama yıkar. Bu yüzden biz dikkatli olalım. Şeytanın dilini değil, Rabbimiz İsa Mesih'in dilini kullanmak için gayret gösterelim. Bunu yapabilmek için de Rabbimizden yardım isteyelim. Rab sizleri bereketlesin.